Hanteri, panteri, sarperi. Ejderi, bilgemi, milgemi. Kirpiği, kubbeyi, gökbeyi.
Biz yaptık biz. Şimdi daha yüksek.
TB2, TB3'ü.
Biz yaptık biz.
Aksırtur, Anka 3'ü.
Biz yaptık biz.
Biz yaptık yine biz yapacağız.
Biz vardık yine biz olacağız.
Teknofest kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız.
Efsane, haydi herkes festivale. Tekrar baştan alıyoruz. Şimdi artık mikrofonu size uzatıyorum. Hep birlikte başlıyoruz. Öyle mi? Haydi başlıyoruz. Haydi.
Sandarı, sandarı, sonları, tulparı. Biz yaptık biz.
Var var.
Aslanı, kaplanı, volkanı, kalkanı.
Biz yaptık biz.
Hanteri, panteri, sarperi. Ejderi, bilgemi, milgemi. Kirpiği, kubbeyi, gökbeyi.
Biz yaptık biz.
TB2, TB3'ü. Biz yaptık biz. Aksırtur, Anka 3'ü.
Biz yaptık biz.
Biz yaptık yine biz yapacağız. Biz vardık yine biz olacağız. Teknofest kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız.
Efsane, haydi herkes festivale. Yeniden
Akıncı Alperi Fatih'i, Şimşeği Şahin'i Fatih'i.
Haydi bayrakları kaldıralım.
Hürriyeti, Hürriyeti. Biz yaptık biz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yavuz'u.
Çok büyük bir coşkuyla Teknofest Mavi Vatan'ı
Hürkuşu.
noktalıyoruz.